Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü Alanya ekipleri, Alanya'nın Oba Mahallesi'nin Çarşamba mevkiindeki en önemli sorunlardan biri olan kanalizasyon sorununu çözmek için düğmeye bastı. Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin kuzeyinde kalan Çarşamba mevkii son yıllarda konut ve ticari yapılaşmanın en çok olduğu bölgelerden biri. Yoğun yapılaşmayla birlikte meydana gelen altyapı sorunlarının başında ise kanalizasyon geliyor.
Gel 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 gel.
ASAT Genel Müdürlüğü bölgenin kanalizasyon sorununu kökten çözmek için çalışmalarına başladı. Bölgede ilk etapta üç yüz yetmiş metre uzunluğunda hat döşenecek. üç yüz milimetrelik boruların imal edildiği hattın kısa sürede tamamlanması bekleniyor. Diğer yandan Çarşamba mevkiinin kanalizasyon sorununu kökten çözecek karayolundan geçecek hattın yapım çalışmasının başlatılabilmesi için karayolları ile yazışmalar devam ediyor. Gerekli izinlerin alınmasıyla birlikte bölgeye yaklaşık iki kilometrelik hat daha yapılacak. ASAT'ın altyapı çalışmalarını tamamlamasıyla birlikte diğer altyapı çalışmaları tamamlanan yol Alanya Belediyesi tarafından asfaltlanacak. Hat döşenecek. üç yüz milimetrelik boruların imal edildiği hattın kısa sürede tamamlanması bekleniyor. Diğer yandan Çarşamba mevkiinin kanalizasyon sorununu kökten çözecek karayolundan geçecek hattın yapım çalışmasının başlatılabilmesi için karayolları ile yazışmalar devam ediyor. Gerekli izinlerin alınmasıyla birlikte bölgeye yaklaşık iki kilometrelik hat daha yapılacak. ASAT'ın altyapı çalışmalarını tamamlamasıyla birlikte diğer altyapı çalışmaları tamamlanan yol Alanya Belediyesi tarafından asfaltlanacak.
Gel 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 gel.